En azından bir kere Mişti ile konuşmam gerektiğini hissediyorum anne.
Baba, ben birazdan geleceğim.
Bak, gördün mü Şekar? Ne sormak var ne de söylemek. Öylece gitti işte. Annesi hasta olsaydı böyle gider miydi? Söyle bakalım. Kabul et ya da etme. Ama bu ana kız her zaman numara yapıyorlar.
Anne yeter artık.
Bayan Sujata.
Bayan Parvati, Bayan Şarmişta nasıl oldu acaba?
Gayet iyi. Bayan Sujata, sizden özür dilerim. Nişanı yapmadan ayrılmamız gerekti.
Ne olduysa iyi oldu.
Ne demek istiyorsunuz? Yani nişanda bir sorun mu var?
Bakın, bunu telefonda söyleyemem. Dışarıda buluşabilir miyiz?
Evet. Tabii.
Peki o zaman. Mümkünse Bay Şekar'ı da getirin lütfen.
Peki. Tabii ki.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Gel Şekar.
Nereye anne?
Sujata çağırdı. Konuşacakmış.
Anne Mişti iyi değil ama.
Şekar, hayatında bir kere anneni dinler misin lütfen? Neden karının numara yaptığını kabul etmiyorsun? Ne senle ne de kızınla ilgilenmiyor o Şekar. Sen dışarı çıkıp beni bekle. Ben babana haber vereceğim.
Beni affedin Bay Şekar. Karınız hasta olduğu halde sizi buraya çağırmam gerekti. Size söylemek istediğim bir şey var efendim. Bu yüzden sizinle görüşmek istedim.
Sorun değil efendim. Peki ne söyleyecektiniz?
Sizle Lakshya ve Ragini hakkında konuşmak istiyordum.
Lakshya ve Ragini hakkında mı? Bayan Sujata, korkutmayın. Size yalvarıyorum. Kötü bir şey olmasına izin vermeyin. Bu nişan olacak. Olması gerek.
Affedin Bayan Parvati. Ama bu nişan olamaz.
Bayan Sujata, neden bahsediyorsunuz?
Lakshya bu nişanı istemezken nasıl nişan yapabiliriz?
Lakshya neden istemiyor? Herkesin önünde söyledi bunu. Bütün mahallenin önünde söyledi hem de herkesin önünde. O Ragini ile evleneceğini söyledi.
Bu doğru değil. Lakshya oğlumun hayatını kurtarmak için size yalan söylemiş. Doğru bir şey olmadığını kabul ediyorum. Kızların itibarıyla bu şekilde oynamaya hiç hakkı yoktu. Ama gerçeği söyleyecek cesareti yokmuş.
Ne gerçeğiymiş bu? Neyi söyleyecek cesareti yokmuş?
Lakshya Ragini'yi sevmediğini söyledi. Başka bir kızı seviyormuş. Başka bir kızı seviyormuş. Ve o kızın ismi de...
Swara.
Saçmalıklarını dinlemekle hiç ilgilenmiyorum. Ailene söyleyip söylememen umurumda da değil. Ama şunu da asla unutmayacağımı bil. Senin yüzünden kardeşimin hayatı berbat oldu.
Evet, Lakshya'nın sevdiği kız Swara'ymış.
Bu olamaz. Lakshya bunu yapamaz. Ve o kız. Bu ne cüret? Nasıl?
Anne, anne öyle bir şey yok. Onlar sadece arkadaş, o kadar. Başka bir şey değil.
Bay Şekar, onlara bakarak hala sadece arkadaş olduklarını mı düşünüyorsunuz?
Swara lütfen beni dinle. Swara lütfen.
Lakshya bırak elimi.
Lütfen en azından beni bir dinle.
Bak olay çıkarma Lakshya, bırak kolumu.
Swara lütfen. Bak özür diliyorum. Swara her şeye dayanabilirim ama benden nefret etmene dayanamam.
Sana bırak dedim.
Öfken yüzünden aşkım azalmayacak. Sadece burayı, kalbimi acıtacak.
Kes saçmalamayı, bırak beni.
Swara lütfen. Lütfen kızma. Lütfen eski Swara ol. Gülen Swara ol. Benim arkadaşım Swara.
Asla olmaz. Ben asla senin arkadaşın olmam.
Zavallı torunum, baksana.
Bayan Parvati, sizi çok iyi anlıyorum. Acınızı anlayabiliyorum. Bu nişan olmayınca ben de zor durumda kaldım. Şans karıma kim bakacak şimdi? Ne olursa olsun Bayan Parvati, bencil biri değilim ben. Ragini'ye yapılan bu haksızlığa dayanamadım. Bu yüzden size bunları tüm açıklığıyla anlatmak istedim.
Bayan Sujata, sizden kızım adına özür dilerim. Bizi affedin. Gel anne.
Swara. Swara lütfen.
Lakshya bırak elimi.
Swara lütfen gitme. Seni seviyorum. Bunu herkese söylediğimde ikimiz birlikte olabiliriz. Herkesi ikna ederim. Lütfen Swara.
Senin için sadece kendi ailen ve kendi duyguların önemli. Başka hiçbir şeyi umursamıyorsun. Gerisinin canı cehenneme, değil mi?
Hayır Swara, öyle bir şey yok.
Nasıl o zaman? Söylesene nasıl? Sustun. O zaman kabul edelim. Eğer ailen evlenmemize izin verirse hiç şaşırmam. Lucky'sin sen. Ne istersen öyle olur. Farz edelim ki ailen istediğin şeyi kabul etti. O zaman ne olacak? Oyununa dahil mi olacağım? Rüyanda görürsün Lakshya. Rüyanda. Senin gibi korkak insanlar sevgiyi asla düşünemez bile. Sevginin nasıl yazıldığını bile bilmiyorsundur. Anlamını nereden bileceksin? Bu yüzden lütfen git başkasının karşısında ağla.
Swara.
İkimiz de geleceğimiz olmadığını biliyoruz. Bana bir iyilik yap. Bir sonraki adımını atarken önce en azından kimlerin hayatını değiştireceğini düşün. Senin bir kararın herkesin hayatını berbat edebilir. Ve her şey bozulduğunda da tekrar eski haline gelmez.
Aşk da bir kere olur. Ve asla bitmez.
Her yanlış hareketin sonucu da kötü olur. Ve bunlardan sadece biz sorumlu oluruz.